Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Respawn Ables çekiyoruz. Ee, Missions oynayacağız. İşte adamımızı görüyorsunuz böyle. Çılgın biri. Şöyle göstereyim ben size. Ee, arkadaşlar ileri oynuyorum. Gördüğünüz üzere bunu da işte adamımızı görüyorsunuz. Ben bunlar şu işte New Arsenal falan yazıyor. Onları tamamlatarak genellikle seviye atlıyorum. Ee, bir de şeylerden atlıyorum. Görev yapa yapa atlıyorum. İşte Ghost The Boosters. Başladık. Masked Viper. Bakalım. Burada birileri var. Şunu bir aldık da. Şimdi. Ah, patlatacak. Win Coach. Yapmayacaksınız. Altın adam geldi bize de abi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birader hayırdır? Bekle şimdi. Bekle. Herkes haddini bilecek. Kim var? Kim, kim var? Para aldık. Çatışma sesleri duyuyorum. Yine mi sen evladım? Abi bomba almışlar ya. Keşke ben... Aa, benim de bombam var. Niye fark etmediysem. Hey sen dostum. Artist seni. Senden mi ölmek istiyorum? Al bakalım altın çocuk. Aa, Branko. Bir kez daha öldük. Kritik dakikalara girdik. Son dakikalar oynanıyor savaşta.
Hop, sonuncu. Oh, bitti. Maç bitti. dört kere ölmüşüz, on kere öldür öldürmüşüz. İyi aslında. Devam et. Devam et özeli olan Rocket. Şunu açmak istiyorum ama seviye istiyor arkadaşlar. İşte görüyorsunuz böyle yerler var. Şimdi Sandtown'da oynayacağım ben. Bomba alsaydım ya. Orada biri vardı da. Nerede şimdi? Masked Viper kill. Öldü. Vay, Mike Hunter falan. Güzel. Burada combo yaparız. Biri bizi fena taktı ama kim? Gel ben aslan. Kendime mi sıktım yoksa başka birisi mi var? Hmm, Volkan Dinamit. Bir bakalım Volkancı. Hayır yine hayırdır. Kim lan? Bomba patlattı. Sesi duydunuz. altı yüz beş puanla birinciyiz. Öldük. Sen bittin oğlum bu sefer. İşte böyle arkadan dolanıyoruz. Topla şunları. Kim varmış lan orada? Vay uyanık. Emre ben ne yaptı?
Çakallar sizi. Tyson'ı de son bir kez öldürek de. Hoppa, sonuncuyu da öldürdük. Maç finish. Oyun bitti. on yedi kişi öldürmüşüz. dört kere ölmüşüz. Gayet iyi. Şunları da herhalde ben öldürdüm. Evet, devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle silahlar var. Bunlar çok paralı. Ya denemek, şu denemek için mi bak? Bunu deneyebilirsiniz böyle. Paralı bu. Ee, yani hileli diye şey olmak zorunda değil. Şu level otuzda. Ya bunlar deneyebilirsiniz fakat alamazsınız. Yani ille de ben paramı da böyle alırım diyorsanız o size kalmış bir şey. Değişik bir yerde oynuyor arkadaşlar. Çok değişik bir yer burası. Oo, hemen öldürmeler başlamış. Daha babalar gelmeden. Reis hayırdır? Masket Weaver tarafından öldürülüp. Ben paşam gelin. Hepinizin sonu böyle olacak aslanım. Gel gel. Gel. Bekle bekle, mermim tazelensin. Bak ben daha seni yeni öldürmedim mi? C e. Biz de öldük. Şimdi ben de şundan alalım da. Hop. Point. My counter'cıyım. Tam parçası.
Ne? on beş. Allah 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 Allah. Em, bitti. Maç bitti. on bire iki. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız da abone olun. Hepinize iyi günler.